İsteriz. Bak yoksa bu arabadan inemezsin. Ah teşekkür ederim enişteciğim. Buyur.
Aslı.
Oo, merhaba. Sonra. Sonra içeriz.
Bu gece elimizden kurtulamazsınız. Ne bekarlığa veda partisi gördük. Ne kına gecesi gördük, ne de nikaha çağrıldık. O kadar uzun boylu değil. Bu gece eğleniyoruz.
Ya keşke haberimiz olsaydı, uygun bir mekan ayarlardık arkadaşlar. Şimdi böyle plansız, programsız. Acaba daha sonra daha uygun bir zamanda mı kutlama yapsak arkadaşlarımla? Ha Aslı?
Enişteciğimiz her şeyi ayarladık. Elimizden kurtulma şansınız sıfır. Hem bizim Aslikomumuzu öyle elimizden kolay kolay alamazsın. Önce bir hep birlikte kopacağız.
Aşkım ne olur bak çok gerildik zaten nikahta, birazcık eğlenelim.
Niye gerildin nikahta hayatım? Gerilecek ne vardı?
Ya ne bileyim öyle hani büyükler falan vardı ya. Hem burada arkadaşlarım var. Lütfen. Tamam hadi nereye gidiyoruz? Nereye planladık?
Uzağa değil, bu otelin gece kulübünü kapattık. En sevdiğimiz aktivite dans gecesi var.
Enişte hadi enişte Aslı hadi hadi içeri dans et. Verin hadi.